Bak ben sana bir şey gösteremiyorsam zaten belirli bir yere varamazsın.
Hı hı.
Ben hani yılların bir tecrübesi var. Onları sana gösteriyorum mesela, örnek veriyorum.
Evet.
İnsanlara karşı insanların farklı bir türlü insan hani çeşidi var karakter olarak diyorum.
Evet.
İyisi de var, kötüsü de var, daha daha kötüsü de var. Daha daha iyisi de var.
Hı hı.
Bunları zaten kendin öngörerek kendini ona göre ayarlayabiliyorsun.
Şu iki bin yirmi beşte gerçekten bunlarla yüzleştim ya, dersimi de aldım diyebilirim. İnsan tecrübeyle büyüyor.
Aynen öyle. Tecrübe ya mesela biz yaşlanmıyoruz. Yeni yeni tecrübeleniyoruz. Ben hep bu konudan yanayım.
Evet. Ki daha da büyüyeceğiz abi.
Aynen öyle.
İnsanlar senden fayda sağladığında bunun farkında olup yine de izin verdin mi abi?
İzin veriyorum.
Ki görüyorum zaten, yazdığı için sormak istedim sadece.
İzin veriyorum.
Abi peki güzel güzel her şeyi cevapladın. Ee, son soruyla dilersen bitirmek istiyorum.
Ha geldik mi?
Geldik abi son soruya. Çok zorlamadım bence seni.
Yok zorlamadın da yok bir, biraz titrettim belki. Vallahi titrettin, yalan söylemiyorum.
Eğer hayatındaki bir kararı geri alabilseydin hangisi olurdu?